Merhaba arkadaşlar. Karayolunda önemli olan bazı tünel ve geçitleri dikkate alalım. Tabii hepsi bu kadar değil. Yani o kısımda baktığımızda birçok tünel ve geçit var. Araştırmalara göre Türkiye'de toplam iki yüz yetmiş yedi tane karayolu geçidi bulunduğu dikkate alınmış. Bunlar yüz on metre ile iki bin dokuz yüz seksen beş metre aralıkta, e, uzanıyor. Yani farklılık gösteriyor yükselti bakımından. İsimleri bel ve geçit olarak da değişiklik gösteriyor arkadaşlar. Peki Türkiye'de baktığımızda bazı karayolu tünellerini dikkate alalım. Örneğin Avrasya Tüneli, e, Boğaz'ın altından tüp geçit yardımıyla geçiş sağlayan bir tünelimiz ki, e, İstanbul Boğazı Karayolu tüp geçişi olarak da dikkate alınıyor. Asya ile Avrupa'yı özellikle baktığımızda denizin altından birbirine bağlayan karayolu tünelimiz. Bunun yanında Orhan Gazi Tüneli, Yalova Orhan Gazi kısmında dikkate alınıyor ki otoyol, yani ücretli geçişin yapıldığı alanlar içerisinde, e, en uzun tünellerden birisini oluşturuyor. Bolu Tüneli ise e, tabii yapımı çok uzun sürmüştü. Yapıldığında çok büyük bir, e, kolaylık sağlamıştı ve hala sağlamaya devam ediyor. Bunun yanında Ilgaz on beş Temmuz İstiklal Tüneli ki, e, baktığımızda Çankırı Kastamonu arasındaki bağlantıyı sağlıyor. Daha önce Türkiye'nin en uzun tünellerinden, e, birinci sırada geliyordu ama şu an için artık geçerli değil. Nefise Akçelik, Ordu Fatsa, Ordu sınırları içerisinde bulunuyor bu tünel. Yani illeri birbirine bağlamıyor. Ordu içerisinde ilçeler bazında bir bağlantı sağlıyor. Bunun yanında Ovit Tüneli Rize Erzurum arasında bağlantıyı sağlıyor ve şu an itibariyle Türkiye'nin en uzun karayolu tüneli olma özelliği taşıyor arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. on dört nokta üç, e, kilometre civarı bir uzunluğu söz konusu. Can Kurtaran Tüneli Hopa Borçka arasında yine il içerisindeki bir ulaşımı sağlıyor. E, yine ilçeler arasında dikkate aldığımız bir tüneldir. Bunun yanında Karabet Tüneli Van Bahçesaray, Bahçesaray dokuzuncu gezegen olarak da biliniyor. Türkiye'nin ilk prefabrik kar tüneli, yani belli dönemlerde yine kullanım, özellikle kar, e, yolları kapatınca o dönemlerde çok önemli bir hale geliyor. E, ki Bahçesaray'a dokuzuncu gezegen denmesinin sebebi yılın sekiz ayı kar nedeniyle yolunun ulaşıma kapalı olmasıdır. Bu yüzden bu isim verilmiş. Evet arkadaşlar, sırada diğer tünelimiz var. Sabuncubeli Tüneli İzmir-Manisa arasındaki ulaşımı sağlıyor. İstanbul-İzmir otobanı kapsamında yapılan bu tünel, özellikle Sabuncubeli dediğimiz, özellikle dönemeçli çok çok fazla dönemeç olan bir yolun kısaltılması ki o aradaki, e, özellikle süreyi on beş dakikaya kadar düşürmüştü ve bu özelliğiyle önem taşıyor. Bunun yanında yapımı devam eden yüzde altmış beşinin tamamlandığı, bittiğinde dünyada ikinci en uzun çift tüplü tünel, Türkiye'de ise birinci olacak olan Yeni Zigana Tüneli Trabzon-Gümüşhane arasındaki bağlantıyı sağlıyor. Şu an itibariyle açık olmadığı için geçerli olan Ovit Tüneli'dir. Ki bu kısımda dikkate aldığımızda açılışı yapıldığında tabii artık en uzun karayolu tünelimiz olacaktır. Ama dediğimiz gibi şu an için şu an itibariyle geçerli değil. Peki ülkemizdeki bazı geçitler, ki tünelle geçidin farkı ne? Tünel e, baktığımızda insan müdahalesi sonucu beşeri. Ama geçit doğal olan özellikle bir e, dik- dikkate aldığımız geçiş yolunu gösteriyor. Tabi burada e, geçitler genelde akarsu vadilerini takip ediyor arkadaşlar. Bu da önemli noktalardan birisi. E, bunun yanında Akdeniz ve Karadeniz'de geçit sayısı oldukça fazla, dağların kıyıya göre uzanışı önemli. Tabi Türkiye'de çok fazla geçit var demiştik. Yani sayı olarak hepsini ezberlemek zaten mümkün değil. Ki buradaki geçitleri arkadaşlar, önemli geçitleri tabii ki çok sayıda geçit bulunur şeklinde kodluyoruz. Şimdi çok sayıda geçit bulunur dediğimizde Çubuk, özellikle Burdur Antalya arasındaki bağlantıyı sağlıyor. O alanda Çeltikçi geçidi de var. Yani bir tane geçitten oluşmuyor tabii ki bu alanlarda. Ama en önemlisi Çubuk geçidi Burdur Antalya arasındaki bağlantıyı sağlıyor. Ç harfini orada dikkate aldık. S Sertavul ki Karaman Mersin arasında e, bağlantıyı sağlıyor bu geçit. Bunun yanında Gülek geçidi Adana İç Anadolu, özellikle Niğde gibi illerin bağlantısını sağlıyor. Adana ile Konya bağlantısını yine sağlıyor. E, Hatay İskenderun arasındaki bağlantıyı sağlayan Belen geçidini dikkate alıyoruz. Bunun yanında Batı Karadeniz'de Ecevit ve Ilgaz geçitleri yine Kastamonu Çankırı arasındaki bağlantıyı sağlayan önemli geçitlerdir. Zigana geçidi Trabzon Gümüşhane, Kop geçidi Bayburt Erzurum. Yani Trabzon'dan Erzurum'a geçmek istiyorsak bu iki geçidi kullanmak önemli noktada dikkate alınıyor. Tabii tüneller kısmı farklıydı. Onu dikkate almıştık. Sakal Tutan geçidi Refahiye Erzincan, Can Kurtaran geçidi hem tüneli hem geçidi olanlar da var biliyorsunuz. Hopa Borçka arasındaki bağlantıyı sağlayan geçidimizi oluşturuyordu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.